Ey Musa, sana inananları al, Kızıldeniz'e doğru git. Firavun da ordusuyla sizi takip edecek. Allah Allah. Ya Rabbi, Kızıldeniz'e doğru gidecek, gemi yok, kaptan yok. Arkadan ordusuyla Firavun da bizi takip edecek. İtiraz edebilirdi, öyle değil mi? Yok. Allah bizi zayi etmez. Allah emrediyorsa muhakkak Allah bizi zayi etmez dedi, gitti. Gitti Kızıldeniz'e. Firavun da arkadan ordusuyla geldi. Hazreti Musa'nın yanındakiler yavaş yavaş böyle artık umutsuzluğa kapılmaya başladı. Ya Musa inna lemudrekun dediler. Ya Musa, biz sana inandık geldik. İşte şimdi yakalandık. Bunun üzerine Hazreti Musa ne dedi? Kella, hayır, yakalanmadık. Peki ne olacak? Ben ne olacağını bilmem diyor. İnne ma'iye Rabbi seyehdin. Ama bildiğim şu var ki Allah bunu bize emretti. Biz buraya geldik. Allah bize muhakkak bir çözüm yolu bulacak. Seyehdin, bizi hidayete erdirecek, muhakkak bir çare bulacak. Yani muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a bağlılığınız hasbi olsun, hesabı olmasın.